Emre Bey, şimdi yangın alanlarında birdenbire türeyen bir tipler var. Bunlar yangın bölgelerine gidip işte çalışmaları sabote ediyorlar. Halkı birbirine katmaya çalışıyorlar. Çünkü çok provokatif söylemleri var, çalışmalara engel oluyorlar. Şimdi bu tipler sizce örgütlü bir yapı mı? Çünkü bence operasyon yürütüyorlar gibi bir algı var.
Şimdi şöyle, Türkiye'nin özellikle bu son 10 yılda yaşadıklarına baktığımızda özellikle bu afet meselelerinde, sosyolojik meselelerde, siyasal meselelerde hangisine bakarsanız bakın muhalefetin meseleye sorunun özgül ağırlığından çok daha abartılı bir yaklaşımla hükümeti devirmeye yönelik ya bir infiale ya da bir baskı unsuruna dönüştürme çabalarını görüyorsunuz. Bu yüzden de açıkçası işte o infialde ortaya çıkan hadiseler münferit olarak veya işte masumane olarak kalmıyor. Çünkü sonradan ortaya çıkan birçok gelişme de oldu. Mesela bir tane kadının yanıyoruz, ortalık mahvoluyor diye feryat ettiği bir video var. Uzak çekimle işte bugün sosyal medyada bunun gerçeği açığa çıktı. Tamamen kurgu, hiç etrafında bir şey yok. Ama o video kim bilir kaç defa izlendi ve insanlar kaç defa o videonun gazıyla istismara uğramış bir şekilde adeta bir üzüntü veya agresif tavırlar içerisine girdi. Şimdi böyle durumlarda biliyorsunuz devlete güven, devletle milletin koordinasyonuna güven yangınla mücadelenin başlıca unsurlarından bir tanesi. Zaten bizim filomuz, filo kapasitemiz ortada. Ortalamanın üzerinde, işte az önce Coşkun Hocam da çok güzel ifade etti. Yer yer provokasyonlarla ve PKK'nın da sürece müdahil olarak başlattığı bir yangın süreci var. Osmaniye yanıyor, Adana yanıyor, Denizli yanıyor, işte Bodrum, Antalya, her yerde aynı anda başlayan ve rüzgarın, işte oradaki havanın da çarpan etkisiyle söndürülmesi bir hayli güç bir ortam var. Ve 5 günde 129 civarında yangının %121'i kontrol altına alınmış. Yani baktığınız zaman mücadelede umut vaat eden ve sayılarla ortaya konulmuş bir başarı var. Ama ne yapıyorlar? Devam eden diğer yangınlar üzerinden sanki Türkiye'nin tamamında bu durum söz konusu ve hükümetin, devletin, milletin kaynakları tamamen yetersizmiş gibi bir ortaya konuluyor. Şimdi hal böyle olunca ve bu bir an evvel işte gideceksiniz, zaten hükümet sisteminiz çok kötü, zaten siz çevre düşmanısınız diyerek mesele işte yangınla mücadeleden çıkartılıyor.
Bambaşka bir kutuplaşma.
Başka bir boyuta geçiyor. Bir de aslında Emre Bey şöyle bir durum da var. Yangın bölgesinde vatandaşlar, güvenlik birimleri ve itfaiye ekipleri de şunu son zamanlarda çok dile getiriyor. İşte bir takım türeyen tipler var. Provokatif yapıyorlar.
Ama
Çalışmaları engelleyen tipler var. Mesela Instagram'da sürekli yayın yapan bir sanatçı var, Şahan Gökbakar. O da kendisi de sürekli diyor ki bölgede çalışmaları engelleyen bir takım tipler, provokatif tipler var. Yani bunlar hakikaten örgütsel mi yoksa bireysel oluşumlar mı? Bence hani bana göre örgütsel bir yapıdan bahsediyoruz.
ben sosyal medya kampanyasından Cumhuriyet Halk Partisi'nin ürettiği söyleme ve sahadaki bu provokasyonlara kadar tamamının örgütsel olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ne yazık ki birçok sanatçı da buna alet oldu. Yani Şahan Gökbakar'ın da ben ilk zamanlarda buna çok ciddi alet olduğunu, ama hakikatin şöyle bir olayı vardır. Yalan sonuçta hızlı hareket eder ve alır algıyı bir süre götürür. Hakikatin çarkları biraz geç döner ama günün sonunda yalanı ezer geçer ve yalan söyleyenleri de mahcup duruma düşürür. Emre Kınay'ın da bu başına geldi. Benzer durum. Şahan'ın da başına geldi. En azından işte söylemlerini veya işte videolarını tevil etme noktasında. Şimdi bunun ben kesinlikle örgütlü olduğunu düşünüyorum. Biraz sonra gireriz diye de hani Cüneyt Bey'in zamanını almak istemiyorum ama sanatçıların da veya fenomen hesapların da ne yazık ki bu kampanyaya bilerek veya bilmeyerek alet olduklarını düşünüyorum.
Evet. Global, evet, o çağrıya gireceğiz.
Hem sahada reel olarak örgütlü bir algı operasyonu var. Sosyal medyada, Instagram'da pişirilip Twitter'a taşınan bir algı operasyonu var. Diğer tarafta işte Özgür Özel gibi, Engin Altay gibi provokatif, yalan söyleyen siyasilerin, işte en son Kemal Kılıçdaroğlu, aralarında herhalde bir uyum söz konusu değildi. Onları tersine bir söylemde bulunmak zorunda kaldı THK uçakları ile ilgili. İşin bir de böyle siyasi boyutu var. Bu ne yazık ki örgütlü bir kampanya ve ne yazık ki yine devleti ve hükümeti hedef alan bir kampanya.